Burası Tahran'ın Humeyni Meydanı'na yakın olan bir park. Çok huzurlu bir park. Yemyeşil. Kuş sesleri. İnsanların huzurla gezebileceği, dinlenebileceği bir mekan. Her taraf yemyeşil. Çok huzurlu. Ama güvenliği konusunda fikrim yok. Ama gördüğüm kadarıyla insanlar uyuyor.
سلام، حال شما؟ حالت خوبه؟
Şurada tabelalarda yönlenmeler var. Kütüphane. Spor alanlarının olduğu yerler. Ağaçların geneli çınar. Çınar ağacı. Seyrek bir şekilde çam.
Ve bir kavak türü var. Ama genel olarak çok huzurlu. Çok huzurlu bir park. Yani böyle bir park başkentin başında gerçekten huzurlu. İmrendim, kıskandım. Yani İstanbul'da böyle bir parkı görmemek üzücü. Bir Gülhane parkımız, bir de ismini unuttuğum bir park daha var. Maçka tarafında. Galiba Maçka Gençlik Parkı'ydı adı. Yani ben buradaki huzuru, buradaki yeşilliği, buradaki
ارثیه بعضی موقع یه سری ژنتیکیه.
gezme alanlarının olduğu bir park görmedim. Adamlarda su yok, park var. Bizde su var, park yok. Nasıl bir mantık, nasıl bir fikir? Anlamak zor, çok zor. Yani yemyeşil. Her taraf yemyeşil. Ve gerçekten çok büyük. 3-5'te evsiz insan gördüm burada.
Peace Museum, Drinking Water, Restroom. Maşallah, yani yönlendirmeleri bile eksik yapmamışlar. Her tarafta yönlendirme var. Kaybolma şansınız hiç yok. Metro istasyonlarını da çok sevdim. Her köşede yönlendirme var. Her köşede. Nereye gitmek istediğinizi kimseye sormadan direkt information, danışma tarzında olan resimlerle, yönlendirmeyle kendi başınıza yönünüzü bulabiliyorsunuz. Metronuzu rahatlıkla bulabiliyorsunuz. Ve ortada şöyle bir havuz. Her zaman suyu akmasa da bir parkın olmazsa olmazı havuz. Havuzları da var. Pandemi kısıtmalarından dolayı kütüphaneleri kapalıymış. Şu an hizmet vermiyormuş. Hayvanata gittim. Hayvanat bahçesine. Hayvan yoktu. Muhtemelen görüntüleri yoktu. Kendilerinin heykelleri var. Muhtemelen ayrı bir yere naklettiler. Çünkü kafesler boştu. Hiçbir şey yoktu. Yani 2 saat boyunca parkta yürüyebileceğiniz bir alan var. Çok büyük, çok güzel. Yeşillik, huzur içerisinde. Çok sevdim bu parkı. İnsanlar sudan içiyor. Ben de su alacağım. Dolduracağım ve şöyle bir yere geldim.
ببین روان چیه؟